Hamarat'ın Hikayeleri programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Ali Murat Hamarat, hoş geldin abi.
Hoş bulduk Kerem.
Bugün kimi konuşacağız? Yine bir pasajla girişimizi yapıyorum. İstanbul'un en kibar şoförü, 1940'lardan 1970'lere Galatasaray'ın sembol ismi. Galatasaray'ın tribünlerde 3. olduğu zamanın Galatasaray'ı asla yalnız bırakmayan 12. adamı ve bir garip Galatasaray aşığını bugün konuşacağız. Bugün Karıncaezmez Şevki'yi konuşacağız. Ya çok aslında dram hikayesi. Ben okurken birkaç defa gözlerim doldu hikayesini. Tabii ki güzel tarafları da anlatacağız ama bayağı hüzünlü bir hikayeye bence izleyenler hazır olsun diyerek sana sözü devredeyim. Hayatıyla başlayalım istersen Karıncaezmez Şevki'nin. Zaten devamı gelecektir diye <laughs> düşünüyorum.
Hakikaten aslında film gibi bir öyküsü var. Hiçbir şey yapmaya bile gerek yok. Sadece o 2-3 pasajı koysan hakikaten 1,5 saatlik harika bir film çıkar. Bambaşka bir zamanın insanı. Bir kere herhalde öyle başlamak lazım hayatına girerken. Yani düşünüyoruz bugün trafikte şuradan şuraya insanlar hani giderken birbirini öldürecek hale geliyor. Birisi yanlışlıkla bir saniyede kalkamazsa bir kilometre ötedeki bile kornaya basıyor. Öyle bir zamanın şoförü ki zaten lakabını da Orhan Eyüboğlu vermiş. İstanbul Emniyet Müdürü, sonra bakanlık yapan birisi. Çünkü hayatında kaza yapmamış bir insandan bahsediyoruz. 30 kilometreyle giden bir insandan bahsediyoruz.
Evet.
Karıncaezmez Şevki'den bahsediyoruz.
30 kilometreyi geçmiyormuş.
Ha, internet ortamında ama şeyi görüyorsun. İşte birisi yazmış, belki de kolpadır ama 30'dan hızlı gittiği sefer de var. Çünkü sayesinde ben doğdum. Annemi hastaneye yetiştiren şoför. İcabında da hız yapıyormuş falan diye de böyle bir espri de var. Doğru yanlış onu bilmem. Ama hakikaten kimseye zarar vermeyen bir insan. Gerçek adı Şevki Güney. 1919'da doğuyor. İlk mesleği belediye otobüsünde şoför. Otobüs şoförü. Fakat yani bir tuhaf bir adamdan bahsediyoruz. Normal bir otobüs şoförü <laughs> ne yaparsa Şevki Bey onu yapamıyor.
Tam zıttını yapan bir adam.
Şoför mahalli çiçeklerle <laughs> donatılmış vaziyette. Zaten sarı ile kırmızıya aşık. Sarı ve kırmızı gördü mü selam durmadan geçemeyen birisinden bahsediyoruz. Ya uyarıyorlar adamı. Burası çiçek bahçesi mi? En nihayetinde otobüsünü kullan diyorlar. Amirin teki takıyor. Taktıkça da takıyor. Üstüne gidiyor ama bizimkisi vazgeçmiyor. Çünkü o karınca ezmez.
Çiçek koklamadan duramaz. <laughs> Esans sürmeden bir yere gidemez. Hep o şiirlerdeki göndermeler, şarkılarda söylenen şeyler doğru. Karıncaezmez böyle birisi. Ve yani baskılar bir taraftan ya çiçekleri bırakacak ya da otobüs şoförlüğünü bırakıyor. Bu kadar basit. Çünkü çiçek koklamayan, çiçeğe bakmayan karıncaezmez olmaz. Sonra işte dolmuş şoförlüğü başlıyor. Dolmuş şoförlüğü başladığı dönemde değişik hatlarda dolaşan bir insandan bahsediyoruz. Ama şu özelliği var. Maç günü. Maç günü olduğunda mutlaka stada insan taşıyor.
Ve bedava.
Sarı kırmızıyı görünce bedava. Böyle bir enteresan bir figür. 40 yıl boyunca iddialara göre şurasında hep sarı kırmızı çiçek olmuş bir insan. O dönemde iki kişi daha varmış. İsimlerini de burada zikredelim. Ordinarius Profesör Şükrü Baban ve sosyete gazetecisi Ümit Deniz. Bu beyler de çiçeksiz çıkmazmış. Bunlar çiçeksiz sokağa çıkmayan insanlar. Yakalarında mutlaka çiçek var. Ama 30'ların İstanbul'u. Baktığın zaman Beyoğlu'na, beyefendilerin yer yer fraksız çıkmadığı, hanımefendilerin tuvaletsiz gidemediği zamanlardan bahsediyoruz. O çıt çıt sesleri duyulurdu diye eski tarihçiler yazar. O çıt çıt sesine taze dökülmüş asfaltın üstünde kadınların topuklu ayakkabılarını çıkardığı ses. Oradaki pastane kokularıyla parfüm kokularının karıştığı bir Beyoğlu. Zaten işte o çağda otobüs şoförlüğüne başlamış bir adamdan bahsediyoruz. O çağın hemen devamında dolmuşa transfer olmuş bir insandan bahsediyoruz. Ama aslında o çağın ruhunu taşıyan bir İstanbul figüründen bahsediyoruz. Ve çok acayip bir figür. Niye? Çünkü 30 kilometreyle gidiyor tabii. Ve bazı ritüelleri var. <laughs> Yanlışlıkla Galatasaray Lisesi'ne gelirse liseyi gördüğünde bir kere arabayı stop ediyor. <laughs> O zamanlar, şimdi arkadaşlar bilmiyor olabilir, ne trafiği diyebilirler.
Bütün trafikte duruyor tabii arkadaki.
Hayır, tabii ki de trafik var o zamanlar. Çift yönlü bir gidiş bir geliş trafik var yani. Hakikaten İstiklal Caddesi'nin trafiğe açık olduğu dönemler. Çok komik, trafiğe kapatan insanın kim olduğunu biliyor musun? Tek bir cümle.
Hayır.
Benim dedem.
Aa.
<laughs> Çünkü Beyoğlu'nu güzelleştirme projesi benim dedeme <laughs> aitti ve trafiğe kapatan, oralara işte ağaç diken falan projeyi rahmetli yapmıştı. Gündüz Özdeş, onu da <laughs> analım buradan.
Ruh şad olsun.
Fakat Galatasaray Lisesi'nin orada bir anda trafik. Niye? Karıncaezmez selam duruyor. Karınca Ezmez'in zaten şöyle bir özelliği varmış. Üniformalı gördü mü dayanamaz. Sarıyla kırmızı yan yana geldi mi asla dayanamaz. Orada selam dururmuş. Selamı da şöyle, selamı veriyor.
Yarım saat beklermiş duruma göre Galatasaray Lisesi'nin önünde. Hep anlatıyorlar.
Ve insanlar da buna alışmış. Baya baya ya tamam bu duruyor gene diyorlar. Arkada durduruyorlar arabayı. Sigara içen var, işte dükkan bakan var, lastik kontrol eden var. Baya böyle bekliyorlar ya.
Arabayı silen var.
<laughs>
Yani şoförler zaten saygı gösteriyorlar. Yani onun hakikaten böyle bir ritüeli var. Araba dedik. Şimdi arabayı da normal bir araba gibi <laughs> algılamayalım. Sarı kırmızı jantlar. Bütün içi sarı kırmızı olan bir araba. Önce dış tarafı bejmiş, sonra hani sarı kırmızıya da dönüyor ama o çünkü başta şey diye düşünüyor. Dışı halkın, içi benim <laughs> olarak bakıyor. Ama zamanla sarı kırmızı bir dünyaya giriyorsunuz. Şimdi biraz müsaadenle okuyalım. Çünkü dolmuşun içi bir alemdi. Gazetelerin ve dergilerin spor sayfalarından kesilmiş Metin Oktay'ın bir volesi, Turgay'ın bir plonjonu, Candemir'le Büyük Ahmet'in rakibe çift ayak dalışı, Mustafa, Talat ve Turan'ın çamurdan adam gibi soyunma odasına yürürken, Suat'ın bir çalımı, Yılmaz'ın kramptan kıvranışı, Ayhan, Ergün, Uğur eşofmanlı düz koşuda, Kadri, Coşkun, İsfendiyar, tüm futbolcular ve herkesin kartpostallarla dolu bir alem. Çiçekler, güzel kokulu bir araba. Aslında şaşırıyorsun. Ve daha o dönemlerden itibaren aslında hafif sataşmalar da oluyor kendisine. Çünkü Galatasaray tribününe hep gidiyor. Fakat tam bir amigo gibi de değil. Çünkü takım atağa kalktığında takımla atağa kalkan bir adamdan bahsediyoruz.
Çitlerin orada bir sağa bir sola koşturuyormuş.
Sola offside'a düşmezdi diye de esprisi <laughs> yapılan bir insan. Ve o zamanlardan itibaren aslında birileri sataşmak için de arabasına binermiş. Hakaret eden olurmuş, laf eden olurmuş. Hiçbir zaman cevap vermezmiş. Tevatüre göre kaç kere gençler paranız yoksa bu benden olsun dermiş. Tek dediği şey buymuş. Aslında çok da beyefendi bir adamdan bahsediyoruz. Evet, biraz tuhaf bir insan. Yani bunu kabul etmek lazım. Bugünün mantığı itibariyle. Ama zamanın yavaş aktığı bir dönemin bambaşka bir figürü olduğunu da söylemekte fayda var. Buraya kadar her şey güzel. Evleniyor tabii. Yani evlenmekte bir sorun yok ama o evliliği sürdürmekte bir sorun var. Çünkü adam Galatasaray'a aşık. Ve eşi Bediye Hanım da bunu görüyor tabii. Hayatı Galatasaray. Evet, iki çocukları olmuş. Ama o evde bu adam ne kadar var? Tabii bu o başka bir soru işareti. Ve boşanma davası açıyor eşi.
Burası da ayrı bir hüzün ama bir yandan da yani ne kadar aslında büyük bir Galatasaray aşığı olduğunu gösteren bir ana geliyoruz.
Sarı kırmızı mahkeme salonuna <laughs> giden bir adamdan bahsediyoruz. Çiçekleri var sarı kırmızı. Zaten hep dalga geçiyorlar. Yani şurasında sarı kırmızı çiçek vardı. Boşanırken de, stepneyi değiştirirken de, yani adam çamura batarken de sarı kırmızıyla oluyor. En kibar halinde de hep sarı kırmızı oluyor. İddialara göre hakim karşısına çıkınca Şevki Bey şöyle konuşuyor. Maddi durumumun kötü olduğu doğrudur. Beni bu hale düşüren Galatasaray'a olan aşkımdır. Bu aşk beni maddeten yıkıyor. Fakat manen bir milyonerim demiş ve zaten hakim karşısındaki sarı kırmızı figürü görünce o garip adamı anında boşama kararı almış. Başka bir celseye gerek bile duymamış. Düşünüyorum ve düşünelim. Doğru dürüst bir iş pek yok hayatında. Eşinden ayrılıyor, eşsiz. Evinden ayrılıyor, evsiz. Tek aslında yuvası Galatasaray artık. 68-69 şampiyonluğu, Metin Oktay'ın son sezonu. Orada tribünde. Ama ondan sonra bir gün bir şey yaşanıyor. Bir maçta mağlubiyet geliyor. İşte kitaplara bakarsan bir Fenerbahçe maçı 3-2'lik skor falan veriliyor. Ama o tarihlerde baktım pek 3-2'lik Fenerbahçe mağlubiyeti yok. 3-1 falan var. Belki karışıyordur. Hiç de önemli değil. Ama Galatasaray tribünlerinden onu aşağı atıyorlar. Niye? Uğursuz bulunuyor. Kolu kırılıyor. Anında alçıya alınıyor. Ve tribüne sokulmuyor bir dönem. Hakikaten hikayemiz biraz hazin olmaya başlıyor. Çünkü hayatını Galatasaray'a vermiş bir insandan bahsediyoruz. Israrla Beleştepe'de yerini alıyor. Yağmur, kar, çamur fark etmiyor. Güneş fark etmiyor. Hep orada. Çünkü Galatasaray'ına selam durmaya devam ediyor. Ve onu tribüne sokmayanlara da selam durmaya devam ediyor aslında. Ama yavaş yavaş yok oluyor. Nerede olduğu bilinmiyor. Aslında bir inzivaya çekiliyor. Çünkü bakıyorsun her şeyini kaybetmiş bir adam. Ve Galatasaray'ın da kaybetmesi sağlanan bir insan. Ondan sonra hakkında değişik söylentiler çıkıyor. Öldü deniyor. Hiçbir haber alınamıyor. Pek de piyasaya çıkmıyor. 1984 başkanlık seçiminde bir anda beliriyor. Yine her zamanki gibi sarı kırmızı kıyafetle. Ali Uras ve Semih Haznedaroğlu'nun yarıştığı o seçimde beliriyor. Fakat o seçimde belirdiğinde bir tek kolu var. Çünkü o kırılan kol Defalarca kırıldığı için. Bunu Fenerbahçeliler kırmış. Bunu başkaları kırmış. Çünkü meyhanelere gidip biraz sorunlar çıkarttığı biliniyor. Tek zevki işte gidip içmek aslında baktığın zaman. Defalarca kırılan kol aslında çürüyor ve kangren oluyor. Ve o kol iki kişi tarafından kesiliyor. Ve kesenlerden bir tanesi 84'te yine başkan seçilen Ali Uras. Galatasaraylı insanlar tarafından o kol kesiliyor. Her zaman o selam verdiği kolu yok artık. Ama 84 seçiminde yine dövüyorlar. Kovalıyorlar. Ve bir anda kayboluyor. Karıncaezmez. Sonradan öğreniyoruz ki böbrek ameliyatları, safra kesesinden yaşadığı sorunlar, aslında o kadar ufak tefek bir adam değil. Ama son haline bakıyorsun, hakikaten şu kadarcık kalmış bir insan görüyorsun. Devamlı sağlık sorunları, hastane köşelerinde geçirilen günler, aylar ve bu hayat sürerken hastane köşelerinde de hep sarı kırmızı pijamasıyla var olmaya yine devam eden bir figürden bahsediyoruz.
Bu arada tabii şeyi de bir anlatalım bence. Genel kuruldaki hikaye de şu. Geliyor genel kurula, kürsüye çıkıyor ve kürsüden aslında birkaç laf etmek istiyor. Çünkü zaten Galatasaray'ından uzun zamandır ayrı kalmış, tribünlere sokulmuyor. Orada bir iki kelime etmek istiyor. Selamını veriyor. Fakat bu selamla da alakalı aslında şöyle bir tevatür var. Şimdi tek kol kaldırıyor ve bunu Nazi selamına benzetenler de var. Orada ya bu terbiyesiz nereden çıktı, bunun ne işi var burada gibi sözler söyleniyor ve sonrasında yaka paça dışarı atılıyor. Orada yine dayak yiyor. Yani inanılmaz bir dram ya gerçekten.
Kız kardeşi bakmış ona yıllarca, Nuriye Hanım Merter'de bir evdeymiş. Çünkü o kareden sonra hakikaten yine yıllarca görülmediği için öyle, çünkü bu arada bir kaza geçirmiş, arabasına çarpmışlar, arabası pert olmuş, kulüpten yardım istemiş, hiçbir zaman kulüp sözler verilmiş, o sözler tutulmamış, arabası da kalmamış. Yani baksan aslında ekmek teknesi yok, ev yok, eş yok, çocuklar yok, görüşemiyor.
Çocuklara görüşemiyor.
Yani baktığın zaman Merter'de bir göz odada yaşıyor. O göz oda sarı kırmızı bir oda tabii. Her zaman olduğu gibi. Ve Amigo Birol'un yardımıyla bir gazeteci peşine düşüyor. Ümit Bayazoğlu'nun da buradan kulaklarını çınlatalım. Bir dönem ben beraber de çalışmıştım. Ve o kitabında da anlatıyor. Gidiyor, geliyor. Çünkü Ümit Bayazoğlu'yla da başta görüşmek istemiyor. Çünkü gazetecilere de küs bu adam. Bu adam aslında baksan hayata küsmüş bir insan. Ölümü bekliyor o küçücük odada. Fakat bir yerden sonra güveniyor. Güvenince de Nokta dergisinde, bir zamanın çok ünlü dergisinde hakkında haber çıkıyor. Karıncaezmez yaşıyor diye. Ve Karıncaezmez yaşıyor haberi duyulunca, Karınca Ezmez'in çünkü Galatasaray takımında en çok sevdiği iki tane figür var. O figürlerden de Turgay Şeren gidiyor ve yardımda bulunuyor. Çünkü hakikaten Turgay Şeren'e ve Metin Oktay'a aşırı bir hayranlığı var. Bunu söyleyeyim. Hatta Metin Oktay dedik. Metin Oktay ölünce Taçsız Kral filmi gösterildi. Biz anmıştık burada. Hatırlarsın. Metin Oktay'ın da oynadığı tek film. Zaten orada Karıncaezmez de vardı.
Var.
Karıncaezmez için de birileri dualar okuyor o gün. Rahmetle anıyor. Çünkü insanlar öldü zannediliyor.
Öldü zannediyor.
Halbuki ölmediği daha sonraki işte Nokta'nın haberiyle ortaya çıkıyor. Ve ondan sonra yine Nokta Doruk'takiler diye bir ödül verecek. O dönemde Galatasaray Başkanı Alp Yalman. Bu arada Alp Yalman'a da durumu aktarılıyor. Fakat Alp Yalman pek kendisiyle ilgilenmiyor. Galatasaray yönetiminden başka birisinin aracılığıyla sarı kırmızı eşofman veriliyor, konç veriliyor, bir şeyler veriliyor az az. Ama çok da fazla istediği tepkiyi bulamıyor Galatasaray yönetiminden. Onu söyleyeyim. Ve o Nokta'nın düzenleyeceği gecede Doruk'takiler programında Galatasaray'a da bir ödül verilecek. İşte Nokta dergisi de Karınca Ezmez'in vermesini istiyor. Karıncaezmez allem ediyor, kallem ediyor, gitsem mi, gitmesem mi? Hakikaten peşindeki herkesi usandırıyor.
Ve Alp Yalman'a verilecek bu arada ödül ve Alp Yalman'la zaten arası kötü.
Evet, çünkü ben o adamın elini sıkmam diyor. <laughs> Yani dediği şey o. Ve ailesinin orada olmasını şart koşuyor. Kardeşi, kardeşinin ailesi falan. Her şey, her dediğine bir şekilde evet deniyor. Noktada çünkü bastırıyor, o kareyi istiyorlar. Ve tam bir saat kala gitmeyeceğim diye yine tutturuyor. Artık herkes bezmiş vaziyette. Bu arada sadece aklına şey geliyor. Törende içki var mıdır <laughs> diye soruyor.
Ve olduğu söylenince hem de viski var falan diye gidelim diyor. <laughs> Ve gidiyor. Ve sahneye çıkıyor. Sahnede o meşhur şiirinin kısa versiyonunu okuyor. Tabii herkes biraz da duygulanıyor. Çünkü hakikaten 30 yıl tribünde olmuş bir insan. 20 yıl yok ve insanların nispeten işte Metin Oktay'ın yanında fotoğrafta gördüğü bir iri kıyım bir hali var. Metin Oktay'la aynı ebatta bir insandan bahsediyoruz. Adam küçülmüş, ufalmış, yani herkes onu görüyor. Yani o yılların aslında ondan ne kadar şey götürdüğünü herkes fark ediyor. Ondan sonra tekrar köşesine çekilen bir insan. Binbir sağlık sorunuyla uğraşan bir insan. Ve 2000'lerin başında birisi onu keşfediyor. Kim keşfediyor?
Alparslan Dikmen.
Alparslan Dikmen onu ziyaret ediyor ve 2000 yılının Ocak ayında. Hemen hatırlatalım. Mart ayında zaten Karıncaezmez Şevki'yi kaybediyoruz 2000 yılında. Ve o günden sonra Alparslan Dikmen o günü anlattığı bir yazı yazıyor. Ve istersen yavaş yavaş onu okuyalım. Ona aslan armalı özel formadan yaptırıp arkasına da Karıncaezmez 1 yazdırmıştık. Bir de Ahmet Çakır ağabey 90 soruda Galatasaray Tarihi isimli kitabını imzalamıştı. Ona bunlardan güzel hediye olmazdı. O gerçekten Galatasaray'ın bir numaralı taraftarıydı. Kendisine sarıldık, öptük. Formasını ona verdiğimizde keşke Turgay yazsaydınız dedi. İlk önce ne demek istediğini tam kavrayamadık. Ama kendisi de bu durumu fark edip hemen açıklama yaptı. Turgay Şeren'i her zaman çok sevdim ben. Onun gibi kaleci gelmedi. Hala da insan olarak çok severim. Şevki ağabey bunları güçlükle söylerken yüzünde ve gözlerinde oluşan sevgi ışıltıları bizi de duygulandırdı. Hepimizin gözleri dolmuştu. Böyle bir sevgi olacak şey değildi çünkü. Karınca Ezmez'i ziyaret ettiğimizde tarih 2000'in Ocak ayını gösteriyordu. Kendi deyimiyle o artık bitmişti. Yine de konuşuyor, gülüyor ve ağlıyordu. Hele bizi gördükten sonra bülbül gibi şakımasına doktorlar ve hemşireler bile hayret etmişti. Şevki ağabey anlattı, biz dinledik. Biz sorduk, o söyledi. Müthiş bir hafıza, muazzam bir konuşma yeteneği. Namık Kemal'den şiirler, veciz sözler ve yaptığı şakalar. Hele o baygın halinden kurtulup re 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 ra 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 Galatasaray Galatasaray cimbombom diye bir şahlanışı vardı ki tek kelimeyle bizi uçurdu. Metin Oktay dediğimizde ağlamaya başladı. Belli ki Taçsız Kral'a duyduğu büyük sevgi kadar onun zamansız ölümü nedeniyle duyduğu üzüntü de henüz yüreğinde tazeliğini koruyordu. Ayrılma vakti geldiğinde hepimiz paramparça vaziyetteydik. İsteksiz adımlarla yanından ayrılırken gözyaşlarımızı saklıyorduk.
Sonraki günlerde de onu yalnız bırakmamıştık. Çünkü o cimbombomu hiç yalnız bırakmamıştı. Taraftarımızın en az olduğu dönemlerde bile şanlı bayrağımızı en yükseklerde tek başına taşımıştı. Ve tarih 23 Mart 2000'i işaret ettiğinde Şevki ağabeyi kaybettik. Cuma günü Fatih Camii'nde yapılan cenaze töreninde pek çok Galatasaraylı oradaydı. Efsane başkanımız Ali Uras Beyefendi başta olmak üzere Turgay Şeren, Kadri Aytaç, Kemal Erimtan, Ergun Gürsoy ve Celal Gürcan da cenazede hazır bulundular. Belki muhteşem bir kalabalık yoktu ama Galatasaray'a yakışır bir ortam sağlandı. Bana göre tek eksik teknik heyet ve futbolcularımızı temsilen birilerinin orada olmayışıydı. Şevki ağabeyi hastane ziyaretimizde götürmüş olduğumuz özel formayı yatağında üzerine sermiştim. Cenazesinde ise aynı forma tabutun üzerindeydi. Mezarlığa gittiğimizde ise Şevki ağabeyin naaşını kabrine indirenlerden biri de bendim. Karıncaezmez'i kefeniyle birlikte toprağa yatırdıktan sonra formasını üzerine koymak yine bana nasip oldu. Allah mekanını cennet eylesin. Alparslan Dikmen. Burada da Alparslan Dikmen'in de tabii mekanı cennet olsun diyelim. Hakikaten çok acayip bir figür aslında. Yavaş yavaş hani sona doğru yaklaşırken kendime de bir notlara da bir bakayım diye bir şey yaptım. Odasında Metin Oktay ve Turgay Şeren köşesi varmış. Her gün sarı kırmızı çiçekler, taptaze çiçekler onların altına konuyor. Özellikle Metin Oktay için. Metin Oktay'ın çünkü o trafik kazasında ölümünden sonra her gün o çiçekleri suluyor. Her gün öyle bir sevgi gösteriyor ve her gün o fotoğrafa bakıp ağlayan bir insandan bahsediyoruz. Bunu da kardeşi sayesinde aslında bir şekilde bugünlere kaldığını söyleyelim. Refik Durbaş'tan da biraz bahsedelim.
Evet, Refik Durbaş'ın çok güzel bir şiiri var.
Şiirinden bahsedeceğiz. Çünkü geçenlerde Karıncaezmez Şevki'nin ölüm yıl dönümü vardı. Kulüpte bir paylaşımda bulundu. Mehmet Şenol da alıntılayarak sosyal medyada, Twitter'da, yeni adıyla X'te aslında Karınca Ezmez'e dair Refik Durbaş'ın da bayağı fikir sahibi olduğunu, hakkında şunu yazdığını söylemişti. Yeni Kapı'da mermer tezgahlı İsmail'in meyhanesine her akşam o elinde bir tane papatya ile gelir. Herkese papatyanın bir yaprağını dağıtır. Konuşmaz, şarabını içer ve gidermiş diye bir şey yazmıştı Mehmet abi. Ona da saygılar, sevgiler diyelim. Refik Durbaş da önemli bir şairdir. O şiiri, Karıncaezmez şiirini okuyayım. Bir kadehe değse eli, hicran eli, uzak eli. Su rakıya dönüşür, rakı kırmızıya. Bütün maçlarını kazanmıştır Galatasaray. Karıncaezmez Şevki şampiyon.
Bir sözcüğe değse eli, hüzün eli, yakın eli, ses sarıya dönüşür, söz kırmızıya. Bütün maçlarını kaybetmiştir Galatasaray. Karıncaezmez Şevki yine şampiyon. Bugünden bakınca herhalde bunu da söylemek lazım. Çünkü sosyal medyada da yazanlar var, forumlarda da yazan. Adam deli ya, zır deli bir adam falan diye söyleniyor. Birileri de tepkilerini gösteriyorlar. Aslında babalarımızın göstereceği tepki. Çünkü birçoğumuzun babası için Karıncaezmez Şevki aslında çok özel bir figür. İstanbul hayatında ona rastlamak aslında İstanbul'u İstanbul yapan insanlardan da biri. Farklı.
Bir sembol aslında.
Bir sembol. Bir tarafıyla evet, hayata birçoğumuzun baktığı bir yerden bakmadığı kesin. Ve çok sarıyla kırmızı bir pencereden bakıyor. Ama onun lakabı Karıncaezmez. Farklı bir adam. Tam bir amigo mu? O bile tartışılır. Sadece takımını izleyen, tribünde takımıyla atağa kalkan, o Galatasaray aşkı yüzünden belki de eşini, yuvasını, çocuklarını kaybeden bir insan. Galatasaray aşkı yüzünden kolunu kaybeden bir insan. Ama tanıdığımız veya tanıyabileceğimiz en hasta Galatasaraylı. Bir amigo mu? Değil. Bir amigodan çok daha fazlası. Aslında bir sembol. Ve bakıyorsun bugün ne Galatasaray Lisesi'nin orada, ne stadın orada. Ona dair bir bölüm yok. Bir heykel yok. Hayatını bu kadar Galatasaray'a vermiş bir insanın aslında bir şekilde yaşatılması lazım. Bir heykel olabilirdi. Bir tribünün bir yerine adı verilebilirdi. Galatasaray Lisesi'nin orada özel ona bir köşe hazırlanabilirdi. Çünkü o lisenin önünde her gün durmuş duruma göre oraya selam durmuş bir adamdan bahsediyoruz. Ve öyle bir insandan bahsediyoruz ki inzivaya çekildikten sonra 15 sene boyunca Taksim'e bile çıkmamış bir insandan bahsediyoruz. Stadı ilk gördüğünde, o stat İnönü stadı çünkü Galatasaray o tarihlerde İnönü'de oynuyor. Ağlamaya başlayan bir insandan bahsediyoruz. O İstiklal Caddesi'nin trafiğe kapandığını bilmeyen bir insandan bahsediyoruz. Dolapdere'nin değiştiğini, Beyoğlu'nun ne hale geldiğini bilmeyen bir insandan bahsediyoruz. Öyle bir insandan bahsediyoruz ki aslında eski İstanbul'un bambaşka bir figüründen bahsediyoruz. Ve herhalde uzun versiyonuyla o şiirle mi bitirsek? Kendisini anlattığı meşhur şiirle bitirelim.
Bence öyle yapalım.
Bu şiirin kısa versiyonunu Galatasaray Kulüp olarak paylaştı. Yine Mehmet Şenol abimiz bunun uzun versiyonu var diye paylaşımda bulundu. Uzun versiyonunu okuyalım. Çünkü kısa versiyonu zaten sosyal medyada her yerde karşınıza çıkıyor. Uzun versiyonu şuymuş sevgili Kerem.
Çiçek seven öz Galatasaraylı. Şevki Karıncaezmez. 30 kilometreden fazla gitmez. Çarpar, incitmez. Çarpar, dağıtmaz. Acele iş istemez. Gönülleri kırmaz. Çiçek görmeden yapamaz. Esans koklamadan duramaz. Yakasında çiçek görmeden nefes alamaz. Sarı kırmızı renkleri görmeden gezemez. Ölse Galatasaray'dan vazgeçmez. Tabutu mezarı sarı kırmızı olmazsa kabrinde rahat etmez.
Bu güzel insanı 23 Mart 2000 tarihinde kaybettik. O gün Galatasaray UEFA Kupası'nda çeyrek final oynuyordu. Mallorca maçı o gündü ve 2000'de Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı aldığını da göremeden vefat etti. Sonra Galatasaray çok başka yerlere gitti. Onun zamanında tribünlerde 3. olan, en az taraftarının olduğu dönemin amigosu Şevki ve bugün bakıyorsunuz bambaşka bir Galatasaray var. Tribünlerde birinci, şampiyonluklarda birinci, bambaşka bir yerdeyiz. Keşke bugünleri de görebilseydi ama onu yad etmek gerekiyor diye düşündük. Ve seninle beraber bu programı yaptık. Ağzına sağlık. Yine çok güzel anlattın abi. Çok teşekkürler.
Karıncaezmez çok özel bir figür. Ve Galatasaray tarihinde eşsiz. Türkiye tarihinde de pek benzeri yok. Ama buradan da bir çağrımız olsun yönetime. Yani evet 24 sene geçti ölümünden bu yana. Ama gelecek sene 25. sene. Ve 25. sene için belki bir farklı bir şey düşünebilirler. Sanki yapmakta fayda var.
Kesinlikle katılıyorum. Umarım bu sesi duyarlar. Hamarat'ın Hikayeleri bölümünün bugün sonuna geldik. Karıncaezmez Şevki'yi konuştuk. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için programımızı beğenebilirseniz, altına yorumlar yapabilirseniz, iyi kötü hepsini okuyoruz biliyorsunuz ve çok mutlu oluyoruz. Eleştirilerinizden ders almaya çalışıyoruz. Çok teşekkürler. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.